Place, BlockTube dot T V.
Gece ilerlerken piyasaların ruh hali de müzik kadar dalgalı. Bir an sakin, bir an gergin. A M B Crypto'da yer alan bir değerlendirmeye göre piyasadaki korku endeksinin yükselmesi her zaman dipten alım fırsatı anlamına gelmiyor. Haberde özellikle Bitcoin ve genel kripto piyasasında korkunun kısa vadeli bir panikten değil, makro belirsizlikler, hacim düşüşleri ve yatırımcıların bekle gör moduna geçmesinden kaynaklandığı vurgulanıyor. Yani sadece korku var diye aceleci alımlar yapmak bu dönemde yanıltıcı olabiliyor. Biraz arka plan ekleyelim. Korku ve açgözlülük endeksi genelde ters indikatör olarak görülür ama her piyasa döngüsü aynı şekilde çalışmıyor. Zincir üstü veriler zayıfsa, para girişi yavaşlamışsa fiyatlar bir süre daha baskı altında kalabiliyor. Bu da bize şunu hatırlatıyor. Kriptoda tek bir göstergeyle karar vermek yerine tabloyu bir bütün olarak okumak gerekiyor. Sen bu tarz dönemlerde nasıl davranıyorsun? Korku yükseldiğinde küçük küçük alım mı yaparsın, yoksa net bir dönüş sinyali görmeden kenarda beklemeyi mi tercih edersin? Şimdi bu piyasa gerginliğini biraz arkada bırakıp ritmi yükseltelim. BlockTube nokta T V'de dans pistinin ışıkları yanıyor. Sıradaki parça geceye iyi gelecek.